Şuradan.
Ha, ötüz ötüz de kenarlara.
Tamam.
Narlara tarafı
Tamam baba, bakarım oralara. Önce 2-3 biber alayım ben şuradan da.
Ha, yanlara bak.
Selamünaleyküm arkadaşlar bu arada. Ben zepse toplamaya geldim. Böyle birazcık da şuradan mısır biçeceğim.
Sıcak bastırma, toplap gidem ya.
Sıcak da bastı zaten. <laughs> Geç kaldık. Baksana tazecikler şöyle. Kızartmalık. Şöyle baksana. Şunda hastalık varmış bak. Şöyle. Onu atalım. Şöyle sivri olanlardan alalım da.
Bunun kırmızılar neye, şeye mi, salçaya malçaya mı kullanılıyor?
Kırmızı bu yapıyorlar annem. Kırmızı biber. Pul biber değil de normal ince.
Acı olmuyor muydu o ya?
Acı yaparsan acı olur. Tatlıdan yaparsan tatlı olur. Böyle birazcık sebze, birazcık mısır gelmişken bak onlar kızarmışlar. Ama gün yanığı gibi olmuş sanki. Çok güzelmiş maşallah. Çok güzel tutmuş.
Bakımı iyi olsun.
Ama şey annem önce
Valla anneannem sabah akşam burada gezeliyorlar, temizler.
sabah akşam bunlarda da işte şey geçen yılki gibi olmadı annem bu yıl. Yerinden mi? Bir de ilaç attılar işte ot ilacı diye şu aralarına attılar arkadaşlar şöyle. Şöyle kenarını kapatarak gittiler ama yine de tozalak üzerlerine gelmiş. Şu domateslere baksanıza böyle mi olacaktı bu domates? Domates yok yani doğru dürüst içinde. Hiç olmadı yani bu yıl. Yiyecekler tek tük ancak. Bak şu nasıl tutmuş baksana. Bu yıl dedim gelip de toplayamadım dedim. Hem toplayıp hem mısır biçeyim biraz dedim. Geçenlerde işte babam getirivermişti biraz. Bizde de çok tüketilmiyor herhalde.
Şu neymiş? Bak annem ne kadar güzel tutmuş. Bunu hafifletelim şöyle. Hafifletirsen üzerindekini iyi besler. Şunu da alalım. Gerisi kızarsın. Şöyle ince olanlardan alalım. Kızartmayı şöyle bütün bütün kızartıyorum ben bazen. Güzel oluyor.
Bir öyle yiyoruz hele. <laughs> Bir de salatada malata da olursa.
Yoğurtlaması da güzel olur. Yaptıktan sonra. Bakayım. Böyle biraz hafifletmiş oluyor.
Bayağı güzel tutmuş ama ya. İlaç sadece domatese vurmuş herhalde.
Bunları da etkiledi de bunları çok etkilemedi ama domatesleri biraz daha fazla. Fazla değil yani, olmadı domates. Çavuşumuz da başta oturuyor bak.
Suyun başında.
Annem de yorulmuş. Azıcık ben dinleneyim dedi. Azıcık ot yolmuş. Azıcık mısır yolu vermiş gene bize. Yeter herhalde annem bu kadar.
Bir dakika.
Gel biraz da bamyelere bakalım. Gel şu tarafa. Baksana anne. Bu beyaz bibermiş bak. Bunun cinsi farklıymış bak, beyaz bibermiş. Baksana. Yani yeşilin içinde beyaz. Şuna bak. Şundan da alayım iki üç için. Toplaması hoşuma gitti.
Pıt pıt kopuyor değil mi?
Böyle hiç göremedim içinde. Böyle az önce yengem de buraların otunu yoldu şöyle. Çuvala kattı.
Azıcık orada kalmış.
O da keçileri var, ona verdi. Hadi kalmış da az sonra katar onu da çuvala.
Bak işte bu domatesler bayağı vurmuş, görüyor musun?
Ben bak.
Orada bir şey kalmış, o da.
Bir tane gördüm bak şimdi. Bak.
Güzelmiş bu bak.
Gel bakalım beraber toplayalım. Bamyalar toplayalım. Ay ben bu bamyayı böyle çok seviyorum biliyor musun? Ondan dolayı bir arık diktim sabahın yanına. Bak büyüklerine bak. Tazecik.
Hmm.
Tazecik. Böyle büyük olsa bile rahat olmuyor arkadaşlar. Bu bamyanın cinsi böyle. Hem lezzeti de güzel. Sakın duruyor ha.
Bunlar koca koca olmuyor muydu ya?
Bak şu kartakmış ama. Bak şu tohuma geçmiş. Bu tohum olacak.
Bayağı büyümüş.
Bu tohum olacak.
Kolun kadar.
Aynen. Bak şu değil bak. Pıttık kopuverdi zaten ama şu kartlaşmaya başlamış bu. Onlar tohum oldu.
Bunlar koca koca olmuyor muydu? Yani ben mi yanlış biliyorum bunları?
Büyük ya annem işte.
Ha?
Ya büyük ya.
Normalde benim boyumda falan olmuyor muydu?
Ha ancak büyür daha. Bunlar daha taze ya.
Ha, daha büyüyor mu bunlar?
Tabii canım. Daha her seferinde böyle büyür büyür büyür. Ucuna doğru ucunda tutmaya başlar.
Domateslerde vallahi var ya.
Hı?
Nereye baksan şey var. <laughs> İstediğin her şey var. Şu kadarcık tarla.
Dikersen olur. Ama bu yıl zayıf. Yapacak bir şey yok. Bak burada bir tane biber gördüm.
Hı, çiçekleri de güzelmiş ama.
Onu da alacağım. Bunun çiçeğe bir şeye faydası varmış ama neye bilmiyorum. Eskiden parsalı derdik. Bir amca vardı. Böyle doktorluk yapardı yani buralarda. Öyle. Doktorluk dediysem yani hani
Alternatif tıp derler.
heh, aynen işte <laughs> öyle. Ama iyi de geliyordu. Neye kullanıyorsa öyle deniliyordu. Toplardı böyle çiçeklerini
Hmm,
çocukluğumda.
yeni yeni çıkıyor.
Hı. Daha yeni yeni taze taze. Bazı bamyeler de şöyle küçük küçük minik minik toplanıyor ya. O üremez annem ya. Toplamayla baş mı olur?
Ya toplanmasına toplanır da büyüdüğünde iki katını yemek varken şimdi niye bir lokma bile etmeyecek şeyi toplayalım?
Ha, bak şöyle. Aa, bak kavun var. Az önceki yerde de vardı.
Onun devamı da var öbür tarafta.
O da şey
Dedim ya her şeye bulursun ya tarlada.
maşallah.
Karpuzu var, kavunu var o tarafta, öbür tarafta. Ha burada herhalde annenim araya atmış mı ya da kendim çıkmış bilmiyorum da.
Belki tohumu çıkmıştır. Belki düşebilirdi.
Sulandık ya zaten çıkar.
Hı.
Bu bamyayı bugün şeyde pişirelim anne. Dışarıda, ateşte.
Olur.
Evet, közde.
Bak şurada bir tanesi daha var.
Odun ateşinde mis gibi olur biliyor musun? Kokulu kokulu böyle. Şu büyük kart olan da alacağım. Kart mı değil mi doğrarken bakacağım. Şöyle bakınca taze gibi. Bu kaba bamya arkadaşlar. Kaba. Yumuşak. Şu değil ama bak. O taze bence, o değil. Şu da taze gibi. Bak. Neyse bamyayı şimdilik üzerinde olanı topladık. Birkaç da şuradan domates alayım ben. Bugün domatesim kalmamış sabah kahvaltısına.
Bunlar
Doğramadım. Bu şey olmuş annem. Şu küçüklerden alayım mı? Şu küçüklerden. Bak. Bu çürümüş. Şunu atalım. Şöyle çakır olanlardan alayım. Küçücük küçücük. Şu büyük bak.
diğer büyük olanlar fazla tutmamış da küçükler.
Baksana hastalık annem işte bunu. Neyse şunlardan birazcık alayım. Şu çakır olanlar. Çabuk erimez iyi olur. Dayanır. Şu ileridekine bakalım annem dedi. Bunun şekli bozulmuş bak.
Armut gibi olmuş ha. Neye benziyor diye düşünüyorum 2 saattir. Armut ha.
<laughs> Değil mi? Şuydu, şuydu. Aynen armuda benzemiş hakikaten baksana. Çok çubuklandı, almak istemiyorum ya. Bunlar erimiş salçaya dönecek sanki bunlar.
Onları yiyeceksin şimdi ağzına atacaksın işte.
Az önce bir tane yedim, çok lezzetliydi.
Ben de yedim. <laughs> O da güzel.
Yedim mi? Şu otlar da yolunacak da. Ben şimdi mısırı biçeyim de onu fırsatım geniş bir zamanda olursa, fırsatım olursa öyle geleyim.
Hmm.
Şöyle burayı biçer gideriz o zaman.
Baytar gelecek.
Ha, veteriner gelecek az sonra. Börülcelerde var mı? Bakayım. Baksana gargılar yıkmış.
Yok ya.
Yok da.
Toplanmış mı?
Yok yok. Daha olmamış hani. Baksana ne güzel. Kaçırmış. Onu dibi sulandığında gevşek mi çakalım.
Bayağı uzamış bunlar da.
Tabii canım o uzar. Gel bakalım. Bu domateslerin tadı yok arkadaşlar. Yani şey olarak hani tutkun olarak tadı yok. Lezzeti güzel de. Bunlardan ben 2-3 tane bulabilirsem bulayım. Yok yok annem bu tarafa yok. Yine az sonra o tarafa dolaşayım.
Neyse şu tarafta kavun var. Gel göstereyim ben sana onu. Vallahi koca bir şey olmuş.
Bakalım bir.
Patlıcanlar var. Bir sürü. Burada da börülce var herhalde. Bunlar börülce mi oluyor anne?
Evet. Aynı zaten
Bak kavunun biri orada zaten.
bahçelerde börülce, oy mor gelin görünce.
Cay. O şarkı öyle miydi ya?
Ben öyle biliyorum.
Gönderdiğim çoraplar ayağına oldum. O şarkı mı?
Aynen.
Aynı şarkı mı? Bak bak. Anneannem örtmüş üstünü.
Kavun buldum.
Bir tane de şurada var. Üstleri örtülmüş. Yanmasın diye. Şurada da var.
Ağustos böceklerine şuna bak, şuna nasıl ses çıkarıyorlar ya. Küçücük bir şey ama.
Vallahi bazen çekilmiyor ya.
Ya baksana. Bak şurada var. Minnacık bir şey ama sesi çok yüksek çıkıyor. Buradan bir şey işte şöyle patlıcanlardan alalım. Bak bir tane de kavun buldum. Orada var da bunun kökeni kurumuş. Patlıcanlardan alalım birkaç da. Çok götürdüm mü yenmiyor.
He.
Yani az az.
Öyle bir sabah kızartmalık.
Taze taze. Taze taze.
Bunu aslında ateşte pişireceğim oğlum. Mis koku verir böyle, biliyor musun yemeği.
Köze atacaksın köze.
Közde de öyle, yemeği de öyle.
Vallahi eskiden ben
Bu sesi yakıyordun, ateşte yapıyordun.
10 yaş 10 11 yaşımda falan şey yapıyordum. Aşağı öyle o sisi yakıyordum ateşi. Atıyordum iki tane. Sabah kahvaltı kendi kalktığımda bunları yapmış oluyordum abi.
Bak şu közlemelik bak. Gene yap da yani.
Öğlen acıktığımda yiyordum. O zamanlarda bayağı şeydim ya, açtım. <laughs> Aç şeydim yani.
Açtım de, kilo oluyorum de.
Oburdum.
<laughs> Bunları alalım da. Şey olsun, bunlar közlemelik.
Tuzluyorsun ekmeğin arasına bir koyuyorsun, bir yemesi oluyor. Vallahi bak hala tadı ağzımda ya, öyle söyleyeyim.
Yufka ekmeği mi oğlum? Hı?
Hı?
Yufka ekmeği mi koyuyordum? Böyle arasına çiziyordum.
He, yufka ekmeği olur, pazar ekmeği olur. E ben pazar ekmekli daha çok seviyordum ama.
Bir de cin biberi yapacaksın, bir de soğan yapacaksın.
He?
Bir cin biberi, bir de soğan. Mis gibi olur.
Yani şimdi biber biber demeyelim şimdi. Ağzım yanmaz.
Tadını bozmayayım diyorsun.
Annem eminim burada bir sırada şey var. Acı biber var.
Biberlerden de alalım birazcık. Baksana şu.
Enlenler fazla acı değil yine ya.
Bak şu yedi kardeş diyorlar ya.
Yeniyor. Bak.
Ondan herhalde. Şuna baksana. Dolup dur başı maşallah. Ben hafifleteyim onu, şöyle alayım hepsini. Hafiflesin. Şöyle. Şunu da alayım birazcık büyük gibi. Bunlar deden çok seviyor.
Enlenler Allah'tan fazla acı değil yani. Yeniyor. Daha olmamış acısı. Heh.
Gel anne, hırsızlık yapıyoruz bak burada.
Ha, iyi çocuğumuz ya bu.
Gerçi babam çavuşumuz başımızda, nasıl hırsızlık yapacağız? <laughs>
Otur yere de.
O seyrediyor oradan. Azıcık dinlenseydin ya. Bamyemizi topladık.
Kız acı biberim buraya.
Cin biberi topladık, bamya topladık, patlıcan.
Topla anam, hepsi var, topla.
Birazcık domates.
Bak orada keleklerimiz var.
Bir tane kelek topladık.
Yani ben de diyorum anneannem burada sabah akşam yatıyor kalkıyor. Burada yatıp kalkıyor diyorum.
Ha? Topla anam.
Niye çalıyorsun adamın şeyini sabah akşam gelip alıyorsun diyorum anneme de.
Toplan çocuğum, topla. Alınma mıyım?
Çalmıyoruz, çalmıyoruz. Söyledik ya.
Dolmamız doldun mu?
Bu neymiş? Aa işte bunun biraz gerisi olaydı.
Baksana patlıcanlar koca koca olmuşlar ama bunlar.
Dolma yapsak olurdu. Burada iki tane bir şey.
Dolmalık gibi baksana.
Anne bu dolmalıkların gerisi var mı?
Patlıcan.
Yok herhalde değil mi?
Orada ileride vardı. Baktın mıydı?
Nerede?
Şu ileride ortaya.
Ha, burada bir tane var da neyse onu bir dakika geldiğimizde toplayalım. Şimdi ben bunları anca pişiririm.
Topla götür.
Ha, öyle yapalım.
Dolmalık var anam. İki üç tane. Bir de içine bak bakalım.
Ha. Lan bir şey bir battı ama arı mı soktu bilmem.
Dur orada.
Vallahi aha bak işte arı soktu, bak şu arı soktu beni şimdi.
Arıdır. Ha.
Şu soktu.
Hazır mıymış orada? Bal arısı mı?
Göremiyorsun ki ya.
İşte oğlum işte. Cimcim arısı. Soktu geçti.
Cimcim acıdı vallahi.
Of.
Bulmayın da su varsa çal çal çal.
Yakar açık.
Su içer.
Acıdı acıdı.
Enden var mı? Bakma işte.
Of acıdı acıdı.
Yok.
Hatırlıyorum benim cimcime arılarının sokmasını.
Şimdi varsa alsaydın endeni.
Oy vallahi cimciriyor böyle.
Hmm.
Of. Ay şey de kopardım gördün mü salatanın. Salatanın dalını da kopardım. Neyse. Ben bir çamur yapayım oraya oğlum.
Yengem geldi açık çamur ediyor. Yok mu salatalık? Bulsaydın.
Yeter iki tane aldım anne.
Neye soksan?
Bacağımda. Ay bir çamur yapayım dedim.
Ne bakıyor?
Ayağımda ayağım.
Çamur ediyor bana açık dağıtıyor. Çamurun faydası.
Soğuk su yok, daha iyi olmaz.
Hep çamur, ne yorum? Olsun çamur çamurdur. Bu da kabak olsun da niye?
Ya çamur ya yoğurt.
Evet çamur bulalım. Neyse.
Bu acı var.
Ben süreyim oğlum. Ayağım. Suyunu mi çekeyim?
Tamam ne olur? Geri ölçü çok.
Annem bacağına sürdüğü ya çamuru.
Oramı şurada şöyle oturayım sen.
<laughs> Çamuru sürdüm oturdum.
Vay gibi.
Anneannem de kendine yastık yapmış sabahtan beri.
Ha, ben de onun üstüne oturacağım.
<laughs>
Hani altında böcü börtü olur anne de.
Bunu demeyin oğlum. Oturacağım, götürdüm yarın olur. Ondan
Oğlum git lan.
Getirin boş getirin bize.
Getirmedim öyle bir ay getireyim ben size bir çuval getireyim geleyim.
ha, bunu hiç kalmadı.
Öyle değil yani. Boş çuval kalmadı ya.
Yok anam eskimedi mal olmadı mı?
Tamam. Getiri gelirim ben sana.
Ha, gene ilaç atıldım elime de ilaç atılmadım. Gene buldum otu atayım şeye.
Kes bakayım ya nasıl olmuş.
Kesen bakalım ya tadını bilemiyoruz anam bunun işte.
Neyse lezzet testi yaparız biz şimdi ona.
Ha, bir bakın tadına.
Baya öyle çatlamış ya tadından gibi geliyor.
Ha, belli mi olur değil mi?
Tadından mı çatlıyor mu?
Tam kar cibilendi gün açıldı.
Tabii öyle değil mi? Ben öyle biliyorum.
Karpuz öyle olur ya.
Geriye gibiler yesin.
Cib.
Vay içi güzel görünüyor.
Ha, bayağı olmaya başlamışmış.
Hava da serinledi ha.
Ay güzel mevsim
Vallahi ne güzel serin.
<laughs> Tabii sen görmüyor musun? Tadı güzel. Bu doğal, bu doğal. İlla anam kendin buradan koparıp yiyorduk ya, bu sene iyi olmadı.
Şey ne oldu acaba bizim ektiğimiz telli tarlası ne oldu acaba?
Bu sene iyi olmadı. Olmaz olmadı.
Orayı merak ediyorum ben. Aslında gidip bakmak lazım.
Ne tarlası?
Orada olmaz anam. O tadı.
Hani Mersin'in yanı var ya annem. Oraya susamla kavun, karpuz ekti babam. Öyle saçtı geldi.
Mersin, Mersin hangi Mersin ya?
Ondan geri yağış olmadı.
Ya şey var ya o caminin yanından geldiğimiz diye buğday ekik diye orayı.
He. Hmm.
Yağış olmadı ki. Olmaz.
Sürmeye giderken ben demine verdim ekti geldi ama bilmiyorum var mı yok mu çıktı mı çıkmadı mı.
Me. Yağış olsa olurdu. Yağış olmadı. Me annene ver annem.
Anne belki kölgeden dolayı olabilir.
Kendin de ye.
Yok.
Sen düşman.
Bakayım ben tadına bir lezzet testi.
Evet, tadım testi yapıyor.
Bakın bakalım tadına.
<laughs>
Bir bakın. Doğal bu.
Evet, şimdi tadım yapacağım.
Tarlada.
Fena değil. Çok tatlı değil ama tam yenecek kıvamında böyle.
Öyle mi?
Ya, tarlada çalışmışındır böyle bir şey hafif susuramışındır.
Evet. Tabii tarlada çalışma burada yiymek iyi oluyor anam.
O zaman aradığın şeylerden.
Burada hazırlar.
<laughs>
Evet, tam öyle.
Böyle yeriz.
Neyse biz böyle yiyelim annemle.
İyi madem ben de yiyeyim bir tane ya.
Yanım ye. Şöyle alıyorsun.
Güzelmiş. Dur bakayım. Kaçırma dedi.
Arkadaşlar şöyle üzümlerimizi de göstermek istedim size. Şöyle baksanıza ala düşmüş. Şöyle şurası da kuyu. Benim oğlan da kuyuya düşmedi diyor. Seninle uğraşmayalım diyor. Şöyle baksanıza. Şöyle.
Şimdi burada ne güzel görüyor. Öyle ne yapıyor?
He? Buradan siyah görünüyor anne. Şöyle bak. Şeyin başına doğru gitmiş anne bu. Zeytinin başına doğru gitmiş.
Nara geçmiş. Bu
Yakında narlarımız da olur.
ılıcalların gevrek üzümden anam. Gevrek gevrek olur bu. Çıtır çıtır olur.
Bak yakında narlar da olacak ha.
Olacak bu maşallah.
Ha, maşallah.
Bunlar hep suvalıyor ya, var. Oradan suvalıyor o dilinden.
Sulandıklarından.
Ulan 2 haftası var harbiden, en fazla 2 hafta.
O ilaçtan var ya, bunu atalım nar ilacı zaten, nar da yazıyor üzerinde.
Şöyle alalarını pek severim ben de bunu.
O iyi.
Şöyle.
Nar ilacı. Nar da yazıyor.
Evin yanından da buna.
Pıtır pıtır hakikaten.
Şuradan da tam siyah üzerine vardı ondan nerede.
Tadı da güzelmiş anne.
Ben otların şeyini böyle silin de. Toprak gitmesin. Bak bu daha yıkılmadı, bu daha yıkalım bunu.
Şöyle şu ağacın tepesine doğru gitmiş. Burada da bir emektar var. Babam gibi eskiyen el arabası hurdacıya verilecek. Baksanıza arkadaşlar. Şöyle ağacın başına
Evet, sen bir duman efe alsa da girsin.
böyle hep ağmış.
Duman efe.
Her yeri üzüm.
Duman efe biliyor musun?
Şöyle baksanıza.
Ya şey var. Kenar şey soba gibi düşün. İçine su dolduruyor.
Şöyle.
İçine çaydanlığı koyuyor.
Bu bir tane iki tane kök herhalde arkadaşlar.
Altına ateşi yakıp yakıp şey yap.
Şöyle bütün ağaçlarımız ağmış. Bakın bir şurada var kökü.
Lan ne güzel oluyor. Onun tadı bir başka oluyor.
Ama bu kök, şu kök şöyle şuradan şöyle ileride bir tane kök arkadaşlar bu. Oradan her yere dağılmış.
Ha? Yok canım, altına iki üç parça odun topluyorsun geçiyor.
İlk başta çırpı toprak
Abi vardı.
Şöyle.
közde bile bitiyor.
Orada
Hem şey olmuyor, soğumuyor.
Şöyle zepsemizi de gezmiştik beraber.
Sıcak sıcak.
Beni şurada bir arı soktu arkadaşlar. Çok acıttı, incitti. Şimdi şişti, biraz toprak koydum oraya, sürdüm. Şöyle. Burası da 3-5 tane ayrı patlıcan dikmiş annem buraya da. Koca koca olmuş onlar da maşallah. Neyse ben şimdi biraz da mısır biçeceğim. Beraber biçelim arkadaşlar. Şu narlar da beyaz nar. Şöyle olacaklar, bayağı cıvımaya başlamışlar.
Bunları burası güzel.
He?
Bak bak gel gel.
Ne yani?
Yine karşı bak onlar.
Bak buradan bayağı güzel gözüküyor ondan. <laughs>
Hangisi baba?
Narların güzelliğine baksana karşı da sağında.
He. Evet bak dışarıdan daha güzel görünüyor.
Maşallah. Ha, maşallah baksana.
Ama telefonum biraz siyah gösteriyor oğlum sanki.
Bu suyunu da alıyor. Bilmeyen Ali bir telefon almış bir arkadaş diyor. Öyle güzel net çekiyor görüküyor ki diyor.
He? Benim biraz telefonum kalitesiz herhalde.
Net görükmeli öyle çekiyor.
Net göstermiyor sanki.
Senin telefonu iyi mi?
İnşallah ileride o da olur arkadaşlar ya.
Bu da iyi. Ömer'in de bayağı iyi.
Ne diyeyim.
Ömer de vermiyor ki.
Neyse bizimkiler de burada oturuyor. Oğlum birazcık biçsek mi gari?
Hadi biçelim madem hadi.
Hadi bakayım sen bir başla da seni çekeyim ben.
Ya da 5 dakika otur bir sen otur.
<laughs> Şimdi kalktık ya. Hadi sen başla da.
Ya ben değil bak kendimden değil, sen oraya otur 2 dakika dinlenirsin.
Ha, öyle mi yapalım? Tamam.
He.
Senin
Birazcık oturalım o zaman.
Yoksa ben...
Hava da bulutlaştı. Sıcak.
Hava bir esiyor bir yakıyor değil mi anne?
Ay oğlum. Esirse rahatlıyor. Ay sinekler de bir oturuyor. Bu da sinekler.
anasını istiyor.
Bak şunlar da mısır olacaklar. Şöyle çok değil. Şöyle kenarındakiler, fıstığın kenarındakiler olursa bir iki kaynamış.
He,
Kaynatırız.
belli oluyor zaten.
Anacığım gene yardım ediyor. Biz de sana yettik bittik galiba.
Olacaklar yavrum. Siz burada çalışırken ben evde durur muyum? Sizin yettikleri.
Ya Necef'i getirsek olacağım. Ya illa ki bakkal da işte. Oğuzhan burada olduğunda sen burada inmeseydin babanla gelirdik böyle bir sen.
Öyle gari ne yapalım?
Dün dolmuşlar buraya gelmiş.
Neyse. Biz böyle devam edelim arkadaşlar.
Ben de şunları taşımam lazım çünkü.
Değil mi? Bunları bağlayacağız, taşıyacağız. Götüreceğiz.
Evet.
Şöyle şurayı da bittik miydi yeter anne ya. Sıcağı uğraşmayalım.
Yeter, yeter, yeter. Hazırkını yedirin.
He, aynen.
Gene bitirir.
Bir gibi terler. Neyse arkadaşlar biz burayı bitelim. Bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olursanız, beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.